Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar size demiştim zaten e, üç bin kupa olunca, yani boğuyu alınca video çekeceğim diye. İşte boğuyu alıyoruz gençler. Şimdi sizlerle birlikte boğuyu alacağım ve maça gireceğim. Bir maç atalım bakalım Bo nasıl bir şeymiş. Bilen bilir de biliyorduk aslında. Ama biliyorsunuz hesabımız gitti, çalındı. Bu arada elmas kapmacaya girdik yanlışlıkla. Abi nasıl öldüm ya? Benim yanımdakiler de Barley, o yüzden pek fazla ileriye çıkamıyoruz. Bunlar burada kalıyor. Ben biraz ilerleyeyim. Oyunun sesi yok gençler. Sesi yok derken yani şöyle yok. Ben oyunun sesini kapatarak oynuyorum. Oyunun sesi açıkken oynamak istemiyorum yani, ne bileyim öyle. Ama sizler için sesi açabilirim, onda sorun yok. Vuralım, kaçalım, öleceğim yoksa. Nereye gidiyorsun sen? Yedi yüklüsün sen. Şuraya bir şunu atalım. Aga be. Keşke ölmeseydim. Barley'e destek. Aldık gençler maçı. İki Barley ile birlikte oynadım, birinci oldum. Nasıl bir şey bu ya? Demek ki oyunu iyi oynayanlar almakta çok zorlanmıyor. Bu arada gençler yeni telefon aldım. Hayırlı olsunu alırım yani. Biliyorsunuz eskiden annemin telefonuyla video çekiyordum. Artık kendi telefonumla çekiyorum. Kanka ben daha düşük level olduğum için bunlar daha vuruş vurma falan bilmiyor. Rahat rahat alıyoruz o yüzden. Lan arkadaş nasıl bir şeydir? Bir kere vuramadım ya. Aha bu buradan geldi ve aha vurmadı lan.
Şuraya bir tane atayım. İnternet problemi her zamanki gibi var. Tabii ki de olmazsa olmaz. İnternet problemi. Lan dedim bir an alamadık mı, ne oldu? Ya oğlum gel buraya ya. Bir saattir sen beni oyalıyorsun. Lan alacak beni ya resmen. Ne biçim oyunu bilmiyor. Evet, bilmiyormuş. Bilseydi bunun şeylerinden kaçardı. Hesaplaşmaya kaldık ama böyle nasıl oynayacağız bilmiyorum ki. Hep internet problemi yüzünden. Kim varmış? Tamam hadi gel hemen. Gerizekalı. Benim üzerime geldi, öldü gençler. Evet, birinci olduk. Sevinmesi zaten belliydi. Sağa sola fırlatıp duruyor okları. Benim dükkanıma bir şey geldi gençler. Şöyle göstereyim, bir aksesuar geldi. Ama maalesef paramız yetmiyor. Altınımız olsaydı alırdım. Ee, mega kutu var. Büyük kutu var. Mecburen büyük kutu açacağım gençler. Yetişmez gibi düşünüyorum. Cidden çok zor. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Doğru söylemek gerekirse. Yapmaya çalışırım. Bir videoda ne kadar sürer bilmiyorum artık. Ama pek fazla uzatmanın bir anlamı yok yani. Bir videoda sizler için atayım, bitti ya. Başka gerek yok öyle abartmaya da. Sen bir ölsene kanka. Abi bu ne? Dynamike benim peşimi bırakmayacak gibi gözüküyor. Aynı şekil Barley. Oğlum beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Az önce sen bana şekil yapıyordun, gel. Eyvah. Al işte ya. Boş yerde bekleyen bir El Primo kazandı. Nasıl bir şeydir ya? Her neyse bir maç daha yapalım. Hiç olmazsa bunu bir onuncu rütbeye getirelim de.
Ne oluyor ya? Niye girmiyor bu? Gençler, bir sorun oldu galiba. Ben bir, bu sorunu halledip geliyorum. Gençler, sorunu hallettim. Yani sorun diye bir şey kalmadı. Anlamadım ne oldu. Yani kendim de anlamadım biraz ne oldu ne olmadı. Ama tek sadece şunu gördüm. Bir kasma olayı falan oldu. Sonra düzeldi yani. Başka da bir şey kalmadı. Biraz kupa kasayım. İsterseniz videoyu durdurayım. Şey yapayım. Hepsini bir on, onuncu rütbeye getireyim. Ondan sonra videoyu başlatayım. Öyle daha şey olur. Verimli olur. Böylelikle video çok uzun gözükmez. Size de bana da hiçbirimize çok büyük gözükmesin video istemiyorum açıkçası. Ölsen kanka. Güzel. Barley sen de. Şuraya ultimi sallasam. Şurada büyük bir kapışma var gibi. Şuna bir ulti sallayalım. Ölsene lan. Bak ya. Ölmüyor ölmüyor. Hah, öldü. Gel bakalım, gel gel gel. Gel kaçma, gel şimdi gel. Gelsene arkadaşım, gel ya, öleceksin işte. Bakalım karşıda kim varmış? Kimsin sen? Kimsin sen? Göstermiyor da kendisini. Aha burada. Gel kanka gel. Bum. Gelsene. Kaçıyor ya. Kaçmayın kanka, korkmayın. Çok fazla can yakmıyorum. Hadi. Gel şuraya gel. İlla ki geleceksin şimdi. Şimdi kaçsan ne yazar? Ha? Attın ultini. Bana sanki vurabilecek. Al işte. Gerizekalı. Gitti meteor öldü. Bir level daha yükselttik. Gençler, ben buradaki gördüğünüz tüm karakterlerimin hepsini bir on level, onuncu rütbe yapayım. Sonra videoya devam edelim bence. Hem e, mega kutuyu alıp açmış oluruz. Mega kutu. Mega kutudan <laughs> pek fazla para geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Ama mega kutuyu açmak istiyorum bu videoda sizler için. Hepsini on rütbe yapıp sizlerle birlikte olacağım hemen. Sizlerle birlikteyim. Özür dilerim, düzgünce konuşamadım.
Ee, uzun, bayağı uzun bir süre geçti gençler. Aşırı uzun bir süre. on sekiz saatte on iki saate düştü. O kadar düşünün yani. Bak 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 şekil yapıyor. Bak bak. Hoppa. Vurduk muydu? Kaçarız değil mi? Heh, kaçtık. Öldürecekti ya. Gençler çok az. Hmm, bu Daryl'ı da onuncu rütbeye getirdik mi tamamdır. Mega kutuyu alabiliyoruz. Mega kutumuz o zaman rahat rahat açılır. Allah nereye attım ya. Abi ne yapıyorum ben ya. Azıcık dikkat etsem olacak. Az kaldı gençler. dokuzuncu rütbedeydi, gördüm. Görmediniz daha doğrusu. dokuzuncu rütbede Daryl'ımız. Evet. Bazıları Daryl diyor, bazıları Darly diyor. Değişik ismi. Karakterin bildiğiniz iki tane ismi var. Ben bir şu tarafa doğru koşayım. Hoppa. Güzel abi. Kaçtık aradan, iyi, iyi. Gelsin hele gel. Gel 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 kanka gel. Selamun aleyküm. Ya bu, bu şeyle ben mi kaldım yine ya? Brock'la ben mi kaldım? Sorun işte ya. Ya da değil. Ne bileyim. İşte birincilik gençler. Bir like'ınızı alırım bu birincilik için. Az önceden beri bayağı birincilik aldım. Birkaç değişik olaylar oldu ama neyse. Oraları es geçelim. Birkaç kere ikinci, üçüncü falan oldum. Bazen dördüncü oldum. Tabi beşinci olduğum zamanlarda oldu. Ama sonunda istediğimize uluş-, ulaşıyoruz. Son on kupamız. on değil hatta. Son üç kupamız. Artık birinci olmaktan on kupa diye diye alıştım. Kapatalım. Bir dursun hele. Şarjımız bitiyor gençler. Bakın yani telefonumun şarjı bitiyor. Ve ben hala video çekmeye devam ediyorum. Sadece sizler için. Bu beni alacak gibi duruyor ama pek de umutlu değilim ondan. Alma olasılığı çok azdı. Şuraya bir biraz bekleyelim. Evet gençler, mega kutu için savaştım. Cidden sadece sizler içindi. Ama aldım. Zor oldu ama aldım. Cidden zor oldu ama cidden aldım gençler. Zor. Zor denen bir şey. Gel buraya.
Gel buraya, benden kaçamazsın. Hayır. Ben onlar değilim kanka. Hadi bir tanesi patlasın hadi. Hadi yedik bir tane tuzağını yedik hadi. Bak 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 bak, hepsi tuzak bunların. Hepsi taktik bunların. Alıyoruz gençler, gördüğünüz gibi. Daryl mı Darly mi diyorsunuz, ne diyorsunuz anlamadım ama. Onu da onuncu rütbeye getirdik. Yıldız puanlarını da aldığımıza göre girip bir mega kutumuz var mı gençler? Bu arada mağazamızda bir tane aksesuar vardı. Shelly'nin aksesuarı. Gelen buradan şey buradan gelen e, şu Bo'dan sonra gelen elli altın otuz altınla birlikte bir de diğer elli altın onlarla birlikte tamamladım. Aldım direkt gençler. Yani affetmem bilirsiniz. Şimdi mega kutuyu açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Evet. Değerli mega kutumuz açılıyor gençler. Tıklıyorum. Hadi bir karakter ver. Aga be. Niye vermiyorsun Supercell? Bundan önce kaç tane şey açtım ya. Olsun. Şunları da toplayalım. iki yüz oradan geldi. altı yüz de buradan. Savaş kutumuzdan da bir şey çıkmadı. Hiç şaşırmadım. Ee, arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun bence. Çünkü cidden ben yoruldum. Hatta aşırı yoruldum. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda bu özel teklifin on sekiz saati vardı. Şu an on iki saati var. Ne bileyim ya, çekmeye devam etmek istemiyorum artık. Yeter, bugünlük yoruldum. Yarın yine video gelir büyük ihtimal. Bugünlük bu kadar benden. Bitti. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz her zamanki gibi. Hepinizi seviyorum. Bay bay.